İkinci Dünya Savaşı boyunca birçok tank üretildi. Kimi dayanıklıydı, kimi hızlı, kimi ise ölümcül. Ancak Panther tankı hepsinin bir karışımı gibiydi. Nazi Almanyası'nın zırhlı dehası olarak kabul edilen bu tank, savaş meydanlarında olduğu kadar savaş sonrası dönemde de adından söz ettirmeye devam etti. Bu videoda Panther hakkında belki daha önce hiç duymadığınız on ilginç ve şaşırtıcı bilgiye göz atacağız. Tank meraklıları için gerçek bir şölen başlıyor. Panther'in belki de en çarpıcı özelliği eğimli ön zırh tasarımıydı. Geleneksel dik zırh plakaları yerine Panther'in ön zırhı yaklaşık elli beş derece eğimle yerleştirilmişti. Bu tasarım sayesinde mermiler daha kolay sekiyor ve zırhın etkili kalınlığı artıyordu. Örneğin seksen milimetre kalınlığındaki bir ön zırh, eğim sayesinde yüz kırk milimetreye kadar etkin koruma sağlıyordu. Bu mühendislik yaklaşımı öylesine başarılıydı ki, savaş sonrası üretilen hemen her tankta bu prensip benimsendi. Sadece koruma sağlamakla kalmadı, tank tasarımına yepyeni bir yön verdi. Sovyetlerin efsanevi T otuz dört tankı, Alman ordusu için tam anlamıyla bir kabus haline gelmişti. Zırhı, hızı ve ateş gücüyle o dönemdeki Alman tanklarını alt ediyordu. Bu tehdide karşılık verebilmek için Panther geliştirildi. Aslında Panther'in tasarımında T otuz dörtten doğrudan esinlenildi. Alman mühendisler T otuz dörtün eğimli zırh yapısını ve manevra kabiliyetini detaylıca inceledi. Sonuç, daha güçlü top, daha gelişmiş optikler ve daha dayanıklı zırhla donatılmış bir karşı model. Panther, T otuz dörtün başlattığı devrime Alman cevabıydı. Panther'in üzerinde bulunan yetmiş beş milimetre K V K kırk iki lira yetmiş topu, o dönemin tank silahları içinde en ölümcüllerinden biriydi. Uzun namlusu, yüksek namlu çıkış hızı sağlıyor, bu da merminin daha uzak mesafelere daha isabetli gitmesini mümkün kılıyordu. Panther, iki bin metreye kadar etkili atış yapabiliyordu. Üstelik bu top, düşman tanklarının kalın zırhını delmekte son derece başarılıydı. Sadece gücüyle değil, Alman optik teknolojisiyle birleştiğinde keskin bir nişancıya dönüşüyordu. Bu özellik onu savaşın en tehlikeli tanklarından biri haline getirdi.
Panther'ın savaş meydanındaki performansı ne kadar etkileyici ise, ilk modellerinin mekanik sorunları da o kadar utanç vericiydi. Kursk Savaşı öncesi üretimi hızlandırılan tanklar test edilmeden cepheye gönderildi. Sonuç, yüzlerce tank savaşmadan arızalandı. Motorlar aşırı ısınıyor, şanzımanlar bozuluyor, yürür aksam çamura saplanıyordu. Mühendislik açısından ileri olsa da acelecilik ve yetersiz üretim süreci Panther'ın erken dönemde prestij kaybetmesine neden oldu. Fakat bu sorunlar zamanla giderilerek tank daha güvenilir hale getirildi. Panther, teknik olarak bir orta sınıf tanktı. Ancak performansı ve savaş alanındaki etkisi onu ağır sınıfa taşıyacak kadar güçlüydü. kırk dört ton ağırlığına rağmen yedi yüz beygir gücündeki Maybach motoruyla kırk beş kilometre saat hıza ulaşabiliyordu. Bu, Tiger I gibi dev tanklara kıyasla büyük bir avantajdı. Hem mobilite hem de ateş gücü açısından dengeli bir yapıya sahipti. Panther bu dengeyi öyle iyi kurmuştu ki, bazı uzmanlar onu ideal tank olarak tanımlar. O dönem için eşsiz bir mühendislik başarısıydı. Panther tankı, sahip olduğu gelişmiş teknoloji sayesinde savaş alanında büyük bir avantaj sağlıyordu. Ancak bu avantaj, üretim hattında ciddi zorluklar doğuruyordu. Tankın karmaşık süspansiyon sistemi, yüksek hassasiyetli optikleri ve güçlü motoru, onu üretimi en zor tanklardan biri haline getirdi. Ortalama bir Panther'in üretimi T otuz dört'e göre çok daha uzun sürüyordu ve maliyeti yüksekti. Alman endüstrisi savaşın sonlarına doğru bu yükü taşımakta zorlandı. Kaynakların azalması, müttefik bombardımanları ve iş gücü sıkıntısı Panther üretimini sınırladı. Yani her bir Panther, savaşın hem mühendislik hem de lojistik yönünü simgeliyordu. Panther'in ön zırhı etkileyici düzeyde güçlüydü. Ancak aynı şeyi yan ve arka zırhı için söylemek pek mümkün değil. Tank, önden gelen saldırılara karşı oldukça dayanıklıydı ama yandan ya da arkadan yapılan saldırılarda savunmasız kalıyordu. Bu durum özellikle şehir savaşlarında ve pusularda büyük bir dezavantaj yaratıyordu. Müttefik askerleri kısa sürede bu zayıf noktaları fark etti ve Panther'e karşı taktiklerini bu yönde geliştirdi. Hızlı tank savar silahları veya topçu ateşiyle yanlardan yapılan saldırılar Panther'in üstünlüğünü dengeleyebiliyordu. Yani güçlü bir canavardı ama doğru yerden vurulursa düşüyordu.
İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru müttefik kuvvetleri birçok Panther tankını ele geçirdi. Bu tanklar sadece savaş alanında değil, test alanlarında da kullanıldı. İngilizler, Amerikalılar ve Sovyetler Panther tanklarını sökerek inceledi. Zayıf ve güçlü yönlerini analiz etti. Hatta bazıları eğitim amacıyla müttefik askerleri tarafından kullanıldı. Panther'in mühendislik detayları, savaş sonrası Batı ve Doğu bloklarının tank tasarımlarını doğrudan etkiledi. Yani savaş bittiğinde bile Panther'in mirası devam etti. Savaş sonrası teknoloji yarışında bile rol oynadı. Savaş sona erdiğinde birçok ülke zırhlı araç eksikliği çekiyordu. Bu durumdan etkilenen ülkelerden biri de Fransa'ydı. Ellerindeki kullanılabilir durumdaki Panther tanklarını tamir ederek ordularında aktif olarak kullanmaya başladılar. Fransızlar bin dokuz yüz ellili yılların başına kadar Panther tanklarını hizmette tuttu. Bu, eski bir düşmanın aracını yeni bir müttefik olarak kullanmaları açısından tarihsel açıdan oldukça ilginçti. Tankların bakımı ve yedek parça bulma zorlukları nedeniyle bu kullanım uzun sürmedi. Ama Panther'in dayanıklılığı ve kalitesi böylece bir kez daha kanıtlanmış oldu. Panther sadece savaş alanında etkili bir tank değildi. Aynı zamanda tank teknolojisinin geleceğini şekillendiren bir modeldi. Eğik zırh anlayışı, yüksek hassasiyetli nişangah sistemleri, balanslı tasarım ve güçlü top entegrasyonu gibi pek çok özelliği modern tank tasarımına ilham verdi. Alman Leopard tanklarından Amerikan Patton serisine kadar birçok modern tankta Panther'in izlerini görmek mümkün. Hatta bazı uzmanlara göre Panther tankı bugünün zırhlı savaş konseptinin temel taşlarından biridir. Savaş alanındaki varlığı sona erse de etkisi hala hissediliyor. Panther tankı, İkinci Dünya Savaşı'nın en dikkat çekici mühendislik başarılarından biri olarak tarihe geçti. Zırhı, topu, optiği ve görünümüyle bir döneme damgasını vurdu. Belki de en etkileyici tarafı hem teknolojik hem de tarihsel etkisini bugüne kadar sürdürebilmiş olmasıydı. Sence bu videodaki en şaşırtıcı bilgi hangisiydi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Zapyus W O T'ta görüşmek üzere.